Paranın Nabzı devam ediyor. Elektronik ticareti konuşuyoruz. Konuğumuz sanalpazar.com Genel Müdürü Cem Kesici. Evet Sayın Kesici, benim bir sorum daha var aslında. Şimdi tüketiciler için, yani kullanıcılar için biz sadece ekranın önündeki ürünleri görüyoruz. Ama sistemin gerisine baktığımızda bu mekanizmanın içinde bir kargolama sistemi var. Aynı zamanda stok yönetimi var ve bunun gibi pek çok alana etki eden bir sektör aslında elektronik ticaret. İstihdamı olan isterseniz etkisinden bahsedelim biraz da sektörün. Bu nasıl gelişiyor?
İstihdama tabii ki olumlu olarak etki yapıyor. Çok yeni iş kolları oluşturuyor, digital marketing vesaire gibi yazılım alanında ve dediğiniz gibi işte depo otomasyonları, depoda çalışanlar vesaire falan gibi çok yepyeni alanlar açıyor. Bizim firmamız değil ama Türkiye'de bulunan firmalarda 1000 kişi çalıştıran e-ticaret şirketleri var. Bütün lojistiği vesairesi için. Tabii bu çok güzel bir şey. Onun dışında da pazar yeri şeklinde çalışanlarda da, yani bizim sitemiz gibi olanlarda insanlar küçük girişimler halinde evlerine ek gelir sağlayabiliyorlar. Yani doğrudan bir istihdam olmasa da yöresindeki bir şeyi satarak gelir sağlaması falan gibi imkanlar sağlıyor ki bu da aslında bir iş sahibi yapıyor onları diye düşünebiliriz. Bu anlamda biz pazar yeri formatındaki siteleri çok önemli buluyoruz. Gelir dağılımının eşitlenmesi anlamında olumlu katkıları var. İnternetin nimetlerinden her kesimin faydalanması anlamında katkıları var. Dolayısıyla internetin olumlu etkileri olduğunu söyleyebiliriz özetle.
Bu arada ev ekonomisine de olumlu katkıları var dediniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü herkes kendi evinde bulunan, satamadığı ya da elden çıkarmak istediği ürünleri bile satar duruma geldi elektronik ticaretle beraber.
Onları da satabiliyorlar ya da tamamen kendi yöresinde internette satılabilme imkanı olduğunu gördüğü herhangi bir şeyi, satılmayan herhangi bir şeyi paketleyip normalde kullanıma sunan örneklerimiz de var.
Peki Cem Kesici, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Paranın Nabzı'nın bugünlük de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.